Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Hunger Games videosunda beraberiz. Artık çoğunlukla Hunger Games çekeceğiz MCSG'de. Çoğunlukla nerede takılıyoruz? EU'da takılıyoruz MCSG. 30 saniye var lan, ağzına çaktım. Takip etme lan, ağzına çaktım senin. Ağzına çakacağım senin. Git git, ağzına çaktım. Arkadaşlar bu arada her oyunda skinimi değiştireceğim. Şu anki skinimin ismi Penis. O aslında pek güzel skin yani ya.
Sen ne diyorsun lan Recep abinin?
Böyle yapınca oynuyor.
Ben dalarım onu çeviririm gözüme sıkarım.
<laughs> Git lan peşimden.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Oha nasıl map lan? O direkt ortaya yardırıyoruz abi. Bir kılıç bulsak bizim için kârdır.
Ben seni göremiyorum.
Lan karşımdası görmüyor musun?
Neredesin Penis?
Bak bak ben seni görüyorum, bak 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 zıplıyorum mal mal.
Recep abini tabi görürsün abi ben seni.
<laughs> Yeleği mi gömleği mi artık neyse çok belli oluyor tutturunca.
Gömleğim güzel mi? Pazardan aldım.
Abi. Ağzına çaktım, yardır.
Ye. Ye. Aa demir pantolonla demir.
Ben bütün set aldım. Gel, neredesin? Neredesin? Geliyorum.
Koşuyorum ben ağzından çakayım.
Arkandayım, gel beni takip et.
Dur bir koşalım.
MCSG'de benden iyisi yoktur bak. Bunu unutma. Az giyme giyme, çıkar onları, çıkar.
Nerede?
Çıkar çıkar. Anıl çıkar onları.
Niye çıkarıyorum ağzını?
Oğlum millet şimdi kılıç var, şimdi takip edecek, bize kılıç yok. İtemimiz için takip edecekler. Fakir zannetsinler. Rast'taki kılıç olayı gibi, ay silah olayı gibi. Nob zannedip birden çıkarıp vuruyorum falan diye. Onu eline al, elinde sağ tıklayınca giyiyor otomatik.
Bana öğretiyor ya.
Ağzına çaktım senin. Burada bir tane chest olması lazım.
Aldım.
Yokmuş. Gel karşıya. Gemiye gidiyoruz. Bu gemi artık bizim.
Lan lan boğuluyor.
<laughs> Ağzına çaktım ya.
Kurtar lan Recep abinin ağzını.
Anıl geminin etrafında bir tur at bakalım, belki gizli chest vardır. <laughs>
Sen Recep abine nereden çıkıyorsun? Senin?
A chest. A kılıç.
Yeme. Ha.
Anıl al bunu giy.
Oha öküz.
Ben bu ağzına çaktım. A pusula ağzına çaktım. Dur, buralarda illa chest olması lazım. Bir tane chest yoktur burada geminin. Geminin altında illa var chest. Ama bizim açtığımız galiba. Bir etrafına bak bakayım Anıl, chest var mı? Aha.
Bak.
Bak bak, gizli gizli yerlere iniyoruz. Ağzına çaktım. Burası çok gizli. Dur, nefes almalıyım.
Karpuzla et çıktı ağzından çarptı.
Anıl sen kal orada, sakın gelme peşimden.
Aga ben ileride chest gördüm.
Aa, chest. Aga bekle bekle, bir tane chest var, onu alayım. Aga burası çok gizli olaylar dönüyor burada.
Aga rasta suya girelim mi?
Bir tane daha chest gördüm. Bekle Anıl. Ağzına çaktım. Yukarı çıktım zannediyormuşum. Meğersem çıkmamışım. Çık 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 çık. Oh. 2,5 3 kalp Anıl.
Oradan çakın, gel gel chest var. Ağzına çakayım, chest var.
Bekle Anıl. Ağzına çaktım, chest dur. Ağzına çaktım.
Ekmek yemek yemek bol var.
<laughs> Ekmek, ekmek var. Gel gel yanıma gel. Geliyor mu?
Gel. Gel düz ileride var bak, adada var.
Sana item atacağım. Dur sana item atayım. Neyse adaya gel. Adaya git, adaya. Anıl ağzına çaktım. Yapma yapma oğlum, canım az zaten. Şimdi arkada kalırsam adamlar beni yakalarsa.
<laughs> Ağzına çakayım. Bu Recep abinden bir uyarıydı sana.
<laughs> Aa, kılıç bende bak, bunu unutma.
Kim dedi yavrum?
<laughs> Anıl al giy bunu.
At bakayım.
Aa giyme giyme, at onu yere, at çöpe at. Al bunu giy.
Eyvallah.
Bak 1,5 açlıktan az kalmasın, canın dolmuyor çünkü.
Sana yemek atayım mı?
Bir yemek var bende ya. Burada chest ha.
At
Aa yemek.
Adamlar elmaslı oldu, biz hala tahta.
Yok la olsun. Finale kalırız ya. Ben her oyunu oynadığımda finale kalıyorum genelde.
Aha. Oh yeah.
Bakayım. Bak şurada bence chest var. Oo güzel saklanma yeri.
Ne yapıyorum içeri?
Ağzına çaktım.
Ben şöyle itemleri atıyorum fazladan abi.
At at çöpe at ya. Yere atırsın.
Al kafayı alsana oğlum, kafanı al.
Bende var lan.
Kafaya bak.
İki tane chest gördüm de almışlardır. Aa yelek.
Adam var.
Aynen. Aga aga yıllar ost eğil eğil eğil.
Aa chest var lan.
Saklan saklan saklan. Boş ver, eğil eğil eğil. Eğil. Eğil lan. Heh. İsmini görmesinler. Aga buradan dağa tırmanacağız. Koş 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 koş. Merdivenden dağa tırmanacağız.
İlk şu chest'e bakaydık.
Tamam chest'i aldım ben.
Altın lan.
Chest'i aldım ben, gel gel.
Burada altınlar var aga. Elmas.
La onları sanki alabiliyorsun, ağzına çaktım senin.
Bak bir vururum sana oltamla.
Aha.
Ne geldi?
Uy. Dur bunları çöpe atayım.
Aha. Kaldık ağzını canım.
Yok la kalmadık, çıkılıyor, ağzına çaktım. Buradaki chest'leri almamışlar ya. Çok hayret. Al şapka pantolon var.
Ahmet nasıl çıktın lan oraya?
La köşeden oğlum, en sola git, en sol.
Ha, ağzını çekeyim.
Recep abisin ama çok nobsun ya.
Bak, bak.
<laughs>
Yürü lan.
Yok sakın vurayım deme ha, bak aşağı düşeriz. Ağzına çaktım.
Çekil de.
Oha elmas.
Yemin et.
Ha o yay var mı sende?
Yay yok.
Ağzına.
Bende çubuk var.
Ha çubuğu çubuk bekle, ver onu bana.
Ağaç sandık var aga.
Abi elmas daha. Ver ver çubuğu ver bana.
Al.
Arkadan adam geldi, adam geldi. Öldün mü?
Öldü. Recep abini öldürdüler.
Aga angut gibi durdun. Ağzına çaktım senin.
Seni kurtardık lan orada.
Ağzına çaktım. Recep abi nasıl ölürsün ya? Benim acilen çalışma masası bulmam lazım.
Sana dedim. Seni kurtardık oğlum. Recep abim böyle fedakar bir insandı. Adam demir setli aga.
Ağzını.
Suda. Geminin orada.
Demir set değil ya. Beni izle istersen.
Bakayım nerede bu? Ha ağzını çaktıma bak nerede. Benim hayaletimi, ruhumu gör. Öyle item atma. Bol mu lan item? Ağzını çaktım senin. Öyle çimenden çimenden.
Senin itemlerini attım.
Bak benim tam önündeyim aga. Bir vur bana.
Chest var mı etrafa bak etrafa.
Ha bak bak gel. <laughs> Arkaya dön. Ağzını çaktım. Arkana dön şurada. Şu tahtalıkların orada.
Şu an nereye gideceğim?
Bir dakika dur. Bir dakika.
Adam geldi. Adam demir kılıcı var.
Vur o zaman.
Ağzına çaktım senin.
Vur.
Öldüm lan.
<laughs>
Recep abiye sokayım ya. Etrafa göremiyor ağzını. Neyse arkadaşlar. Bir Hunger Games videosunda beraberdik. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı için like. Oh my god.